Merhaba arkadaşlar, merhaba hanımlar beyler. Nasılsınız? Yeni karavanımızı almaya geldik İzmir'e. Rekvan Karavan'dayız. Bakalım. Artık karavanımızla daha değişik güzel yerlere, kamplara gideceğiz. Daha güzel balık avları yapacağız. Sizler için inşallah güzel balık avı videoları çekerim. Hadi hep beraber karavanımıza bakalım. Bizim karavanımız bu. Her şeyi hazır. Şu anda elektrik tesisatının akülerin kabloları bağlanıyor. Burada bir yatak var. Burası hem yatak oluyor hem oturma grubu gibi, yani yemek için masa oluyor. Burası banyo. Portatif tuvaletimiz. Burası mutfak. Bu oturma grubu artı yatak oluyor. Buzdolabı. Yukarıda raflar. Bu özel dizayn. Yukarıda da bir yatak var. Çocuk yatağı. Burada inverter elektrik sistemi. Bu Webasto'muz burada bizim. Kışın ısınmamız için Webasto. Gayet güzel. Burası banyo. Banyonun kapısı var. Artı bu şekilde de komple kapanıyor. Şöyle banyomuz. Banyonun lavabosu. Duş burada. Şofben tesisatı hazır. Bu portatif tuvalet. Böyle bir şey. Burada raflar var. Buzdolabı. Şimdi birazdan tentemiz takılacak. Sonra işlem bitecek ve arabamıza yükleyip Didim'e geri döneceğiz.
Sizlere daha güzel videolar, balık avı videoları çekeceğiz. Merhaba de aşkım.
Merhaba.
<laughs> Evet arkadaşlar, Didim'e döndüğümüzde tekrar bakacağız. Şimdilik hepinize bay bay.